Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı Hulusi Akar resmi temaslarda bulunmak üzere Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de. Görüşmelerde iki ülke arasındaki askeri ve savunma sanayi alanındaki ilişkiler ve bölgede yaşanan son gelişmeler ele alındı.
Türkiye-Azerbaycan arasındaki askeri ve savunma sanayi alanındaki ilişkiler ele alındı. Bölgede yaşanan son gelişmeler değerlendirildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı Hulusi Akar ve beraberindeki heyet, Azerbaycan'da Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından kabul edildi. Akar, Türkiye ve Azerbaycan'ın 2. Karabağ Savaşı sonrasında da askeri işbirliğini geliştirdiğine vurgu yaptı.
Biz nasıl ki iki devlet tek millet olarak başlamışsak, bu 44 günlük zaferden sonra da artık tek yumruk, tek yürek, tek ordu olarak modernizasyon çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz, tatbikatlarımızı gerçekleştiriyoruz ve iki ordunun birlikte çalışabilmesi imkanını sağlayacak şekilde gerekli projeleri hayata geçirmiş bulunuyoruz.
Hulusi Akar, Türkiye ve Azerbaycan'ın tek amacının bölgede barış, istikrar ve huzurun sağlanması olduğunu söyledi.
Bazı ülkeler bir şekilde Ermenistan'a efendim proxy devlet elbisesi giydirmek istiyorlar. Eğer Ermenistan bu yanlış yola girerse gerçekten nasıl ki 44 günlük operasyonda çok ciddi efendim zarar gördüler, efendim bedel ödediler. Aynı şekilde tekrarlanır tarih. Buna meydan vermemek lazım. Bizim için esas olan barıştır, huzurdur, Kafkasya'nın efendim geleceğidir.
Hulusi Akar ve beraberindeki heyet, merhum Azerbaycan Cumhurbaşkanı Haydar Aliyev'in mezarını, 20 Ocak şehitlerinin defnedildiği Şehitler Hıyabanı'nı ve Bakü Türk Şehitliği'ni de ziyaret etti.